Kadın voleybol takımının başarısına inanılmaz sevinmiş. Salih Uzun, sizinle başlayalım. Aslında normalde futbol asla sadece futbol değildir deriz ama voleybol da sadece asla sadece voleybol değil galiba.
Öyle, öyle elbette.
<laughs> Adı anons edildi.
Bir kere tebrik edelim Fenerbahçe'yi, şampiyonluğunu kutlayalım. Ama öbür taraftan hani bizim ilgilendiğimiz konu bakımından Ekrem İmamoğlu'nun TRT'de isminin geçiyor olmuş olmasının sosyal medyada en çok takip edilen konu olması Türk demokrasisi bakımından aslında çok can yakıcı bir meseledir.
Evet.
Çok can yakıcı bir meseledir. Ama şöyle de sevindirici bir tarafı var. Öncelikle en baştan onu da söyleyeyim. İşte şu 31 Mart seçiminin sonuçları var ya, o kadar kıymetliymiş ki yani gördünüz mü? Siyasal iklim değişince bakın herkes nasıl kendine ayar vermeye çalışıyor. Ama gelelim işin özüne. TRT dediğimiz kurum, yani işte bir muhalefet partisinin bir en önemli aktörlerinden bir tanesinin haberini yapmak, onun ismini vermesi haber olan bir kurum. Aslında hepimizin, <clears throat> yani sizin, benim, Can Hocam, Sinem Hanım, hepimizin, Ayşe Hanım, hepimizin vergileriyle, bizi izleyen herkesin vergileriyle oluşan bütçeden fonlanan kamu kuruluşu, kamu yayıncısı. Yani herkese eşit mesafede yayın yapması gereken kamu yayıncısı seçimlerden önce öyle tarafgir yayınlar yaptı ki hala onu yapıyor. Keyfiliğin geldiği düzeye bakın ki biz burada bir muhalefet aktörünü gösterdi diye bunu haber yapan, hatta içimizin yağı eridi yani falan. Gerçekten Türkiye'nin geldiği bu keyfilik düzeyinden mutlak surette bir an evvel çıkması lazım gelir. Bu şey 31 Mart'ın sonuçlarını onun için bütün muhalefet aktörleri çok iyi okumalı. O kadar değerli ki gördünüz mü? Siyasal iklimin değişmesi demek bu demek. Siyasal iklim böyle değişir.
Aslında evet, yani 31 Mart kurulsun. Sayın Uzun, sizinle devam edelim. Bu bir zafer değil, başarı ve sorumluluktur. Tüm bu mesajlarından hareketle nasıl bir yerel yönetim ortaya konulacak ve 2028 stratejisi size göre nasıl belirlenmeli? Ne yapmalı, ne yapmamalı mesela
Bir kere her şeyden önce ben şunu söylemek istiyorum. CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in seçimlerinin sonuçlarını değerlendirdiği ilk konuşmasından itibaren çok rasyonel, ayakları yere basan, çok sakin, serin kanlı bir değerlendirme yaptığını şahit oluyoruz toplum olarak. Bugünkü konuşmasının bir kısmını izledim. Başlangıçtaki konuşmalarını, açılıştaki dün de bir aynı şekilde konuşma yapmıştı. Orada da çok dikkatli, çok özenli bir dil kullanıyor. Bu başarının nasıl elde edildiğini çok iyi analiz ediyor. Bu başarının paydaşlarına bunun değerini veriyor. Evet, bu şu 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 şuralardan katkılar aldık. Öyle bu başarıyı elde ettik. Dolayısıyla bu başarıda birçok paydaşımız var diyor. Bu sonucun değerini böyle pamuklara saracak şekilde ne kadar değerli olduğunu Karşısındaki örgüt üyelerine, teşkilat üyelerine, belediye başkanı seçilenlere çok net ifadelerle anlatıyor. Bu çok önemli. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi için önemli değil. Beni ilgilendiren kısmı bu tarafı. Bu topyekün muhalefetin enerjisi bakımından ve Türkiye'deki bu içinde yaşadığımız iklim bakımından o kadar önemli ki bunun kıymetinin bilinmiş olması, biliniyor olması ve bu konuda asla hataya düşülmemesi. Hepimiz açısından ilgili, hepimizi ilgilendiren, bütün toplum kesimlerini ilgilendiren bir mesele. Biz seçimlerden önce ısrarla, ben özellikle her belki sizin katıldığım bütün televizyon programlarında, başka yerlerde de belki takıntılı bir vaziyette aman ha mutlaka bu seçimlerde bugünkü siyasal iktidar geriletilmelidir ve bu siyasal iklim değişmelidir. Bu olmalıdır. Yoksa muhalefet alan kazanamaz. Başka hiçbir şey, yani muhalefet aktörleri ayrı ayrı başarılar kazanmış olsa bile topyekün bugünkü iktidar geriletilemezse ve siyasal iklim değişmezse bundan bir kazanç elde edemeyiz. Bu hiçbir şey kazanmış olduğumuz anlamına gelmez diye ısrarla söylüyordum. Ve şimdi bunu başarmış olduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla bu başarıya çok büyük değer atfetmemiz lazım. Gördüğüm kadarıyla CHP Genel Başkanı Özgür Özel bunu yapıyor. Ve karşısındakilere de mutlaka bu duyguyu aktarmaya çalışıyor. Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal geçmişinde yani o zaman SHP'ydi elbette. SHP'nin 1989'da kazandığı seçim başarısı, fakat o seçim başarısını devam ettirememe gibi bir travma var.
94'teki, evet.
Evet, 90, yani 89'da kazanılıyor.
Sonucu getirdi.
94'te bu kazanılan yerlerini çoğunluğunu tekrar bırakıyor. Yani başarılı bir belediyecilik örnekleri oralarda çok verilemiyor. Örnekleri de var, parlak örnekler de var. Mesela Murat Karayalçın'ın Ankara Belediye Başkanlığı o dönemdir. Çok da parlak bir belediyecilik de yapmıştır. Öyle parlak örnekler de vardır. Fakat 89'da kazanılmış o büyük belediye seçimi başarısını daha sonra hem genel seçimlere hem de efendime söyleyeyim devam ettirememe gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi kurumsal kimliğini tarihinde böyle bir durum var. Dolayısıyla bunu çok iyi okumuşlar. Bunu çok iyi okuyup bunun üzerinden çok sağlam bir politika geliştirmeye çalışıyorlar. Avantajları da var gördüğüm kadarıyla. Benim takip ettiğim kadarıyla bir kere biraz önce adını andığım Murat Karayalçın. O çalıştayda ve Murat Karayalçın'ın tecrübelerinden faydalanabilmek için bir mekanizma kuruyorlar. Bu çok önemli bir şey, biliyor musunuz? Sayın Büyükerşen Hoca için de öyle. Bir kere genellikle bizim Türk siyasetinde şöyledir. Eskiden daha tecrübeli yahut da hizmet etmiş kişilere ama iltifat edilir. Tecrübelerinizden faydalanacağız denir. Sadece böyle sözde, kürsülerde falan konuşulur.
Ama öyle kalırdı değil mi?
Öyle kalır. Hatta gidip istenebilir ama Bu böyle isteyerek falan olmaz o iş. Ona bir mekanizma kuracaksınız. Tamam mı? Yani o şeyi, tecrübeyi aktarmak için bir model geliştireceksiniz. Gördüğüm kadarıyla bu çalıştayın ana konusu da bu zaten. Böyle bir model geliştirme. Bunu niye ben önemsiyorum? Başka bir partinin milletvekili olarak bunu niye önemsiyorum? Başından itibaren söylediğim gibi buradan bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani muhalefetin kazandığı bu belediyelerdeki yönetim başarısı Türkiye'nin genel seçimlerine aktarılabilirse Türkiye'nin genel seçimlerinde topyekün yönetimi değiştirmeye bizi taşıyacak.
Çok önemli bir yere geldik. Onu ayrıca konuşacağız.
Çok taşıyacak. Evet.
Virgülü koyun. Sayın Özçağdaş da geri geldi.
Evet.
İlk saat diliminin tam da sonuydu ki Sayın Uzun bir katkı yapacağını söylemişti. Araya gitmiştik. Buyurun Sayın Uzun.
Fikret Bey konuşurken o anda söylemek istemiştim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik bakımından ciddi şekilde hazırlanıyor. Doğru işler yapıyorlar, en azından ona niyetliler. Bu çalıştay da bu gerekçeyle yapıldı. Fakat aldığımız duyumlara göre uğraşmak zorunda kalacakları bir sorun olacak çok büyük ihtimalle yakın zamanda. Bu hükümet belediyelerin alanını daraltmak ve onların elini zorlaştırmak için, işlerini zorlaştırmak için bu kamuda tasarruf genelgesi içerisinde bütün belediyelerin önce SGK ve vergi borçlarını, yani İller Bankası'ndan belediyelere yapılacak ödemelerde baştan onları keserek belediyelerin bu tür çalışmalarına, finans imkanlarına, kaynaklarına baştan çökme, baştan onların alanını daraltma gibi bir çaba içerisinde olacağı konuşuluyor. Bu onların, belediyelerin başa çıkmakla zorunda oldukları en önemli sorunlardan bir tanesi bu olacak.
Hocam yani işin Türkçesi milletin parasının millete aktarılmasının önüne geçmeye çalışacaklar.
Evet, bunu da kamuda tasarruf adı altında yapacaklar.
Her zaman bildiğimiz AK Parti. Evet.
Yani öyle bir çerçeve içerisinde yapacaklar ki kamuda tasarruf genelgesinin içerisine bunu sokarak vergi borçlarını ve SGK borçlarını belediyelerin baştan onların merkezi yönetimden belediyelere gelecek paradan kısmaya kararlı olduklarına dair duyumlar var. Bu böyle olursa yine tam olarak ders alamamış olduklarını çıkartırım ben, hükümetin bu seçimlerden tam <laughs> ders almamış olduklarını çıkartırım.
Tam da açacağım başla iniltili bir cümleyle takmış.
Evet. Evet.
Çok üzgünüm, özür dilerim demiş. Bunlar işte grup toplantısından sonra bize gelen kulis bilgileri. <clears throat> Ne dersiniz o atacağı adımda, yapacağı değişikliklerde Miroğlu diyor ki 2018'den sonra AK Parti'yi değiştirebilecek isim kalmadı zaten içeride. Kim ne değiştirecek diyor. Başarabilir mi? Ne yapacaktır mesela?
Bir tek bu Miroğlu'nun değerlendirmelerine hani bir miktar eleştiri, bir miktar İstiyorlarsa öz eleştiri, yani esaslı değerlendirme olarak alabilirim. Yani meselenin özüne dokunan. Diğer iki daha önceki, yani İhsan Aktaş ve diğer beyefendinin tamamen şu.
Aydın Ünal.
Yani ortada kuyu var, yandan geç. Yani esas mesele diğer Suat Bey'in dediği ve diğer arkadaşların dediği gibi esas mesele var. Arkadaş yani diyor ki işte seçimin kaybedilmesinden üzülmeyen arkadaşlar var. Varsa da o üzülmeyen arkadaşları buraya getiren kişi de Tayyip Erdoğan. Diyelim ki öbürlerini seçen de Tayyip Erdoğan. Gidip ıstakoz yiyip şov yapanını seçen de Tayyip Erdoğan. Öbürünü seçen de Tayyip Erdoğan. İşte Maldivlere giden torunlarıyla fotoğraf vereni seçen de Tayyip Erdoğan. Başkasını yapan da Tayyip Erdoğan. İyi bir şeyi varsa bu AK Parti'de onu yapan da Tayyip Erdoğan. Dolayısıyla yani bunlar eleştiriymiş gibi falan ortaya koydukları şey, esas mesele Tayyip Erdoğan'ın etrafının bomboş olduğu gerçeğini biraz örtmeye çalışıyorlar. Ve bu dedikleri İslam Bey'in de dediği gibi yani eleştiri oraya gelmesin. Yani lafları bunlar. Hiçbir karşılığı olmayan işler. Dediğim gibi hani ortada böyle adam akıllı bir işleyen bir parti düzeni, parti içi demokrasisi olan falan mekanizmaları işleyen, organları işleyen falan bir parti varmış da onun üzerinde bu eleştirileri, bu değerlendirmeleri yapıyormuşuz gibi konuşuyoruz. Yani bir illüzyon var, biz de onu, yani bize onu anlatıyorlar. Aslında bize değil, onu kendi tabanına falan anlatıyorlar. Diyorlar ki kardeşim hepimiz üzgünüz, şuyuz, buyuz. O Ayşen Hanım'ın dediği gibi o yazının başında bambaşka bir yerden gidiyor. Yani o Tevfik Göksu bilmem ne fotoğrafı. Orada da başka bir şeyleri var. Kendi hesapları var yine. Aslında herkes biliyordu ki İhsan Aktaş Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak o Tevfik Göksu'yu istiyordu. Yani bak bak bunu gösterseydik bu sonuçlar olmayabilirdi falan demeye getiriyor. Ama işin özüne dair bizi ilgilendiren bir mesele var. O da şu: Tayyip Erdoğan'ın etrafında herhangi bir şekilde efendim bir dakika bu konuyu bir daha konuşalım, bir daha tezekkür edelim, bir daha düşünelim, bir daha ele alalım diyebilecek bir tek Allah'ın kulu siyasi aktör yok.
Kalmadı demek.
Kalmadı. Bu AK Parti için ne anlama gelirse gelsin. Ben onu hiç enterese etmez ben. Yani AK Partililer düşünsün onu. Ama ben Türkiye açısından da durumun böyle olduğu kanaatindeyim ve Türkiye açısından da çok ciddi bir riskle karşı karşıyayız. Türkiye'yi de aynı bu şekilde yönetiyor Tayyip Erdoğan. Aynı AK Parti'yi yönettiği gibi yönetiyor. Yine orada da tek adam var, tek kişi var. O tek kişinin etrafında ya bir karar alıyorsunuz ama efendim bu aldığınız karar belki yanlış olabilir. Bunu bir daha düşünelim, bunu bir daha değerlendirelim diyecek tek bir siyaset figürü etrafında kalmadı. Eğer Türkiye'nin bir beka meselesi varsa bundan daha büyük bir beka meselesi olamaz. Yani bir adamın, bir kişinin vereceği kararda yanılma payı riski ne kadar yüksekse Türkiye'nin beka riski de o kadar yüksek. Yani şimdi hiçbir kişi, ya bakın geçen günlerde yaşadık.
Hayati Yazıcı bir tweet attı. Tweetini silmek zorunda kaldı. Çünkü o saraydan birisi parmak salladı. Bir danışman, bir atanan, atanmış kişi, bir memur. Hem de hiçbir kapasitesi, kalitesi olmayan bir memur bir parmak salladı. Siyasi ağırlığı olduğunu düşündüğümüz bir aktör, efendime söyleyeyim, tweetini silmek zorunda kaldı. Anayasa Mahkemesi kararı uygulanmadı bu ülkede. Anayasa Mahkemesi kararı. Yani seçilmiş bir milletvekili gelip yemin edemedi. Efendime söyleyeyim, Anayasa Mahkemesi kararı, burada hak ihlali vardır. Gelip mutlaka tahliye edilmelidir dedi. Çok daha fazla siyasi ağırlığı olduğunu düşündüğümüz, yani siyasi kariyerine baktığımızda bir özgül ağırlığı olduğu kanaati bende hep eskiden olmuş olan parlamento başkanımız Numan Kurtulmuş buna itiraz edemedi. Ya arkadaş öyle değil, bu bakın Anayasa Mahkemesi kararı var, bunu biz çiğneyemeyiz, burada bir yanlışlık yapıyoruz diyemediler. Dolayısıyla bir tek kişinin dediğiyle bırakın AK Parti, yani AK Parti'yi de öyle yönetiyor. Kesinlikle o kanaatteyim de orasıyla ben ilgilenmiyorum. Ama Türkiye'yi de aynı bu kafayla yönetiyor ve bu Türkiye açısından çok büyük bir risktir. Türkiye açısından bir beka meselesi varsa temel mesele budur. Onun için de yani içine girdiğimiz yeni siyasal iklim, yani bir seçimden elde ettiğimiz bu başarıyla, bu başarıyı öyle bir örmemiz lazım, öyle bir işlememiz lazım ki bir an evvel bu yönetim anlayışından, bu modelden Türkiye'yi kurtarmak zorundayız.
Şimdi
Tamamıyla gerçeklikle bağını koparmış bir siyasal hareket. Dolayısıyla onlarla atışmaktansa bizim önümüzde bazı ödevler var. Çalıştay'da da bunu konuştuk. Şunları söylemek isterim. Bir, Türkiye'de çok ciddi bir derin yoksulluk var.
Suat Bey, lütfen bir araya girebilir miyim? Evet atışmayın, evet sündürmeyin bu işi, evet yani çok, ama mutlak surette bu şimdi yapılan şeyi, bunu göstermek lazım.
Tabii.
Mutlaka bunu göstermeyi ihmal etmeyin. Yani olanı biteni, bu şatafatı nasıl yaşadıklarını, kamu kaynaklarını nereye harcamış olduklarını mutlak surette gösterip kayıt altına almak lazım. Evet uzatmayın, evet sündürmeyin ama bunu mutlaka yapın. Bu çok önemli bence.
Belediye başkanları
Söyleyelim yani bu şey, banyo meselesi, bilmem jacuzzi meselesi, yani magazin konusu olduğu için tartışmıyoruz yani. Kamu kaynaklarını kullandılar arkadaşlar.
kamu kaynağı olduğu için.
Kamu kaynaklarını buraya harcadılar.
İlk kez o videoyla yüzleşmiştik.
Başka bir şeye harcayacakları yerde buraya harcadılar. Bizim ilgilendiğimiz kısım esas bu. Yani evet öbürü yozlaşmanın da göstergesi ayrı mesele ama.
Bir de o şeyi de eklemek lazım. 2 milyon TL'lik kuru yemiş faturası falan.
Yokluk değil varlık kuyruğudur vesaire dediler.
Varlık kuyruğu dedi, bizzat Erdoğan dedi.
Yani bunu yapmayı deneyebilirler ama tabii ki
Evet.
Denerler,
Yani bu
yine Ayşe'nin
yaparlar.
ikisinin arasında temel bir fark var Sinem Hanım, Can Hoca'nın dediği gibi.
söylediği gibi.
Yani AK Parti belediyeleri de bunları yaparlar mı? Yapsınlar elbette. Muhalefet belediyeleri de yapıyorlar. Bunun ikisinin arasında temel fark şu: muhalefet belediyeleri bugünkü iktidarın yarattığı bu yaygın Yoksulluğun karşısında bu tür pansuman tedbirlerle vatandaşın karşısına çıkmak zorundalar. Yani o yaraları hafifletmek zorundalar. Ama iktidar belediyeleri de bunu yapıyorlarsa, evet bakın bizim partimiz ve bizim başkanımız, bizim efendime söyleyeyim hükümetimiz sizi fakirleştirdi ama biz size bir miktar bir imkan tanıyalım demek olur ki bunun içerisinden çıkmaları zor olur. Yani temelde ikisinin arasında ciddi bir fark var. Ama biz temel neyi konuşuyoruz deminden beri kaç gündür bu ülke bu ıstakoz görüntüleri üzerinden, Rolex görüntüleri üzerinden falan halktan kopmuşluğu ve işte şeyle ne derler AK Parti'nin şatafatını vesaire bunun üzerinden siyaseti konuşuyoruz. Şimdi eğer hepimiz bu toplum zenginlikle bir noktaya gelmiyor. Refahı hepimiz paylaşıyor olsaydık, zenginliği hepimiz paylaşıyor olsaydık, biz o zaman hiçbirine bir şey diyemezdik yani Şebnem Hanım yahut da başka birisi isterse istakoz yesin, kendi parasını veriyor, yiyor derdim. Efendime söyleyeyim işte Maldivlere gidiyor, parasını alıyor, yiyor, gidiyor derdim. Efendim başka bir şey, bunları bu şekilde, ama bütün bu refahı biz de paylaşıyor olsaydık, toplum tamamen bu refahı ve zenginliği paylaşıyor olsaydı bunlardan herkes mutluluk duyardı. Belki de haber bile olmazdı. Ama şimdi konu öyle değil. Bugün Gazete Pencere'de çok güzel bir yazı vardı. Gülsüm Kav yazmıştı. Şimdi Maldivlere giden bir eski milletvekili var. AK Parti milletvekili var. Hatta bu seçimde de belediye
Belediye başkanı adayı.
Çankırı.
başkan adayı, Çankırı Belediye Başkanı adayı.
Çankırı.
Torunlarıyla birlikte falan Maldivler'deyiz diye fotoğraf veriyor.
Torun tombalak. <laughs> Mahalle.
Tamam, buna dediğim gibi bu zenginliği toplum olarak hepimiz paylaşıyor olsaydık burada sorun olmazdı. Ama onun karşısına hemen şu fotoğrafı yazdı oraya. Çok çarpıcı bir şey. Onun için herkes burada bir dakika ya ne yapıyorsunuz diyorlar. Halktan koptunuz diye. Hani bayramda belediye otobüsleri bedava olduğu için çocuklarını o belediye otobüsüne bindirip, o bedava belediye otobüsüne bindirip Eminönü'ne getirip orada ona balık ekmek alıyor. Balık ekmek alıyor, ona çocuğunu alıyor. Onun gözü düşmesin diye, ama kendisi evden, anne ve baba kendileri evden getirdikleri şeyleri yiyerek ama çocuğun hiç olmazsa o balık ekmeği yemesini sağlayan bir aile fotoğrafı var. Şimdi ülkenin bir tarafında böyle bir fotoğraf var. Öbürü de torunlarıyla birlikte Maldivlere gitmiş, oradan bunu paylaşıyor. Dolayısıyla bu iki fotoğraf uyuşmuyor. Halbuki biz zenginliği de paylaşabilir miydik? Yani bu düzeyde bu fakirlik üzerinden bunları konuşmuyor olabilir miydik? Elbette yapabilirdik. Çünkü bu ülkenin gerçekten dinamikleri var, potansiyeli var. Yani hepimizi zengin edecek potansiyeli var. Temel sorun burada bugün bu ülkeyi yönetenlerin beceriksizliği. Biz gerçekten, bakın geçenlerde ben Mülkiye'den bir dostumla bir araya geldik.
O şimdi o da akademisyen. O benden birkaç sene önce Mülkiye'de okumuştu. Aynı hocadan biz de ders almıştık. Türkiye Ekonomisi Ahmet Türk rahmetli oldu hocamız. Onun dersinde anlattığı bir şey ben hatırlamıyorum. Demek ki bizden önceki derslerde anlattı. Bizden önceki yıllarda. Şimdi Afrika'da bir tane arı bulunmuş. Yeni bir arı türü. Böyle şeyi, gövdesi çok büyük. Efendime söyleyeyim, kanatları da çok küçük. Ama uçuyor, uçabiliyor arı. Yani bakıyorlar arkadaş bu uçmaması lazım. Yani nasıl uçuyor diye. Yani öyle rapor yazıyorlar, öbür bilim adamları yazıyorlar falan. İşin içinden çıkamıyorlar. En sonunda altına bir not düşüyorlar. Diyorlar ki bu arı fizik kurallarını bilseydi uçamazdı diye. Şimdi gerçekten ekonomi kurallarına göre bakarsak Türkiye'de hakikaten batıyor olmamız lazım. Tamamen dibi, hani Latin Amerika ülkelerinde falan olan bizde olmuyorsa bizim gerçekten Türkiye'nin başka dinamikleri var. Gerçekten kullanabileceğimiz potansiyeli var. Tek şey bu işleri hayata geçiremeyen, bu potansiyeli hayata geçiremeyen beceriksiz yöneticilerimiz var. Ülke çok ciddi kötü yönetiliyor. Beceriksiz yöneticiler tarafından yönetiliyor. Hem de uzun süre kesintisiz 20 küsur yıldır yönetiliyor. Şimdi bakın, yani biraz önce aynı şeyi konuştuk. Yani bir kişi inat edip bir uygulama yapabilir mi? Yaptı ve biz onun bedelini ödüyoruz. Dedi ki kardeşim faiz, sebep, enflasyon neticedir dedi. Ben ekonomistim dedi. Efendime söyleyeyim, bu da benim tezimdir dedi hatta. Dünyada hiçbir ülkenin uygulamadığı bir şeyi biz uyguladık. Bu inatla uyguladık, bu bilim dışı, bu akıl dışı bir teklifi uyguladık. Kimse buna itiraz edemedi ve biz şimdi onun bedelini ödüyoruz. Merkez Bankası 818 milyar lira zarar etti Merkez Bankası. Hazineninkini de katarsak 1.6 trilyon ediyor. Bu 1.6 trilyon demek, hani karşılığını da söylemek lazım. Ne işe yarar? Yani rakamları söylediğimiz zaman tam anlamıyla anlaşılamıyor. 1.6 trilyonu geçenlerde bir siyasetçi de açıkladı. Hani şimdi 10 bin lira en düşük emekli maaşı ya, muhalefet olarak biz diyoruz ki bunu en azından asgari ücret olsun, 17 bin lira olsun. O 10 bin liradan 17 bin liraya çıkartmanın 2 yıllık maliyeti tam bu KKM yüzünden, yani bu faiz sebeptir, enflasyon neticedir tezi yüzünden bizim, bütün herkesin, bu toplumun ödediği bedel bu. Tamam, bu bedeli biraz önce söylediğimiz gibi bir kişi inat etti, bir kişinin kör inadı, bilim dışı inadı, akıl dışı inadı yüzünden bunu yaptık. Ve biz bir illüzyon içerisindeyiz yani. Ve bunu yapana da büyük siyasetçi, deha, dahi falan diyoruz. Bu böyle bir dünya lideri diyoruz. Ya burada gerçekten bir illüzyon içerisindeyiz. Ama işte bu seçimlerden sonra bunları biraz daha konuşmaya başladık. Ama bunun tek sorumlusu yani bu ödediğimiz, bu hani ya böyle yapma, bunu paylaşma çünkü toplum fakir, orta sınıf ortadan kalkmış, herkes fakirlik kökleşmiş Dememizin nedeni bu en son ödediğimiz bu bedel gibi. Bu bedelin sorumlusu belli. Tayyip Erdoğan. Değil mi? Bunu inat eden siyasetçi. Sadece o da değil. Ona itiraz etmeyenler de var. Ona itiraz etmeyenlerden kastım Adalet ve Kalkınma Partisi içerisindeki siyasetçileri kastetmiyorum bu sefer. Bu ülkenin iş adamları ve bu ülkenin iş adamlarının örgütleri. En başta da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği.
İş insanları.
İş insanlarının örgütleri itiraz etmediler. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin başkanı ve diğer iş insanlarının örgütleri bu saçma sapan ekonomi modeli ortadayken çıktılar, hatta beyanat verdiler. Bu milli ekonomi modelinin arkasındayız falan diye. Bütün üyeleri bir sıkıntı içerisinde olacağı belliyken bilmiyor olabilirler mi? Bilmiyor olabilir mi? Heh, şimdi madem oradan o konu geldi, bu da çok önemli. Buradan da AK Partili buradan da <laughs> AK Partili dostlara da bir haberim var.
Yine başladınız moderatörlüğe Salih Bey.
Gerçekten. Bakın demek ki iktidardan düşüyorsunuz. Kesinlikle iktidardan düşüyorsunuz. Az kalmış. Bu benim bir bildiğim bir şeyden değil. Ben Rıfat Hisarcıklıoğlu'na bakıyorum. Rıfat Hisarcıklıoğlu dümeni muhalefete kırmış. Demek ki siz iktidardan düşüyorsunuz. Rıfat Hisarcıklıoğlu her dönem iktidar yanlısı, iktidarın yanında ve iktidarı her şartla savunan bir aktör. Şimdi çıkmış Ekrem İmamoğlu'nu ziyarete gitmiş. Diyor ki nezaket ziyareti yaptım, hayırlı olsun diye. Peki 2019'da da seçildi. O zaman nezaketiniz neredeydi? Demek ki bir kıvama geldi artık. Yani o da kanaat getirdi ki <laughs> bu iktidar gidiyor. Dolayısıyla AK Partili dostlar buradan kendi mesajlarını alsınlar.
Peki şimdi tamam Ayşen Hanım size de
Benim şerhim var.